Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi çarşıya indim. Bugün kızlarla buluşacağız. Bir şeyler yapalım dedik. Bunu da size çekmek istedim. Bir yani göstereyim dedim neler yaptığımızı. İlk bir deneyim olacak benim için. Kuzenlerim. Bir de kardeşim. Of. Şimdi biz Kozlu sahiline geldik. Bir şeyler aldık. Oraları çekemedim. Çünkü çok kalabalıktı. Ama tabii yiyecek falan bir şeyler. Onları size göstereyim. Rüzgardan dolayı da ses geliyor mu hiç bilmiyorum. Örtümüzü serdik. Şöyle. Deniz çok güzel ya.
Ayakkabılar attı beni canlı dersten.
Şöyle köfteci Zeko'dan köfte aldık biz.
Niye? Ay! Şey attı.
Kozlu'dakiler bilir. Çok güzel oluyor ya, bayılıyoruz. Şöyle şimdi karnımız aç. Biraz bunları yiyeceğiz.
O benim.
Daha sonra artık çekirdekli falan bir şeyler de yaparız. Şöyle tekrar göstereyim. Çok güzel ya. Hava da çok güzel.
Şimdi biz yemeğimizi yedik. Hava güneşli ama çok esiyor deniz kenarına. Biraz daha şöyle ileri tarafa doğru gidiyoruz. Bakalım oralar biraz daha güneşli olabilir, sıcak olabilir diye. <laughs> Ay donduk. Bir de insan yemek yiyince daha çok üşüyor gibi oluyor.
Bir gülüyorum topuma çıkıyor.
Bilmiyorum.
502 de yok canım.
<laughs> Böyle gidiyoruz. Ay ya. Aleyna ne demek istersin vloguma?
Ah, bilmiyorum, beni Instagram'dan takip edin.
<laughs>
<laughs>
İnsan kaynı.
Çok takipçim var ama. Yıkılıyor takipçiler.
Fenomen Hazal Güldürmüş'a.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Hazal'ın TikTok hesabına gidebilirsiniz. <laughs>
Arkadaşlar TikTok hesabım.
Bak. İşte hakaret.
Arkadaşlar burada linçleyen tayfa var.
Ben size
Dilara Durmuş.
<laughs>
Sosyal platform.
telif yersem sana sorarım ama.
Sosyal platformu çok kötü.
Bu ne? Ana baba günü herhalde.
Üşüyor.
Şöyle şuraya gidemedik, çeksene.
Ana baba günü ne demek? Bize bunu açıkla.
Burası da değişti işte. Burası böyle miydi?
Abla.
Bakın arkadaşlar buralar gerçekten değişmiş.
Ana baba.
Biz de ne zamandır gelemedik. Gelmiştik de sadece sahilde durmuştuk. Bu tarafa geçmemiştik. Mangal yasak ama çok güzel bir şey koktu.
Şey gibi, karnabahar gibi aynı.
Balık koktu, balık. Şu şekil göstereyim size. Buraya geldik. Burayı değiştirmişler, böyle değildi.
Çok güzel olmuş ama ne oldu?
Şu an daha güzel. Hatta burası daha sıcak. Burada oturalım bence biz, değil mi kızlar?
Şuraya
Evet, Kozlu sahilinin diğer tarafı. Şöyle. Şurası piknik yerleri. Mangal yasak olduğu için fazla kimse gözükmüyor. Ne oldu?
Şu an mangal yasak olmasaydı burada oturacak yer bulamazdık. Arkadaşlar ama şu an kimse yok. Hani burası dolu olurdu. Mangal yasak ya. Mangal yasak ya, hiç kimse yok. Şu şekilde göstereyim size. Göstereyim. Sanki şey değil.
Kuzenim donuyor.
<laughs> Kuzenim donuyor. Kendisine diyor. Gerçekten arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Gerçekten arkadaşlar çok soğuk burası. Evet, sallanmadı <laughs> da dedim ben kendime. Ya Dilara niye dalga geçiyorsun? <laughs> Ama gömüldüm. Yani salıncağa gömüldüm şu anda. Evet, biraz daha biz. Ben maskemi kapatayım. Şu an burası pek kalabalık değil. Demin biraz açtım. Ama orada genelde tek olduğumuz yerlerde açtım maskeyi. Normalde maskeyi takmaya dikkat ediyoruz. Göster. Göster kendini. <laughs> Şöyle tutunca şey oluyor. Bak deminkilerde baktım. Şöyle tutmam gerekiyor.
Güneş bir yerler ben.
Aha burası. Ama boşaldı burası, farkında mısın?
Hava soğuk.
Hava soğudu ya. Burnumuz kızardı resmen.
Güneş gözüküyor ama.
Güneş var ama hava soğuk ve esiyor.
Şöyle göstersene.
<laughs> Sahili. Şöyle arkama alayım. Ya sahili zaten gösterdim. Zaten takipçilerim hep Zonguldak'tan. Daha Zonguldak dışına <laughs> açılamadı. Evet, kaç takipçim vardı benim?
200 küsür işte.
200 küsür takipçime göstereyim. <laughs> Daha çok küçüğüz. Büyüyebilir miyiz bilmiyorum ama. <laughs> Neyse. Şaka bir yana ben ne bileyim ya. 10.000 takipçi oluyorum şu. Şaka maka yani bu şekilde. Bugünü böyle değerlendirelim dedik. Ay. Evet, montlarımız aynı. Dikkatinizi çeker belki. Normalde o onu giydiğinde ben bunu giymiyordum ama bugün habersiz olarak pişti olduk. Biz genelde bir şeyi aldığımız <laughs> zaman birbirimizden görünce alıyoruz. Yani daha doğrusu ya da beraber almaya karar veriyoruz falan.
O yüzden böyle bazı şeylerimiz aynı olabiliyor. Benim için sıkıntı değil yani. Ben yan yana da yürürüm. Pişti olmuşum olmamışım önemli değil. Ben zaten liseden arkadaşlarım da bilir. Yasemin'e buradan selamlar. <laughs> Onunla bile aldığımız şeylerin farklı renklerini alırdık ya da aynı şeyleri alırdık, giyerdik. Ben seviyorum. Benim için sıkıntı yok. Bu şekilde. Biraz yine top oynarız, bir şeyler yaparız. Onu da çekerim. Hala buradayız. Şurayı size göstermeye geldim. Şuraya bakın. Çok güzel. Şöyle yakınlaştırayım. Harika ya. Bunlar da burada fotoğraf çekiyor. <laughs> Ay çok güzel gerçekten. Ay yoruldum. Evet. Çayları taşıyor. Gel peşime. Hadi bakalım. Servis yap. Çaylarımızı aldık biz. Evet, Barış Bey çaylarımızı servis ediyor.
Ne içmiyorum? Rengarenk derken.
Biraz da çay keyfisi yapacağız.
He, ben hepsi bir arada böyle o öyle renk.
<laughs> Ortam böyle. <laughs> Herkes utanıyor. <laughs>
Ben ne utanacağım, hiç utanmam.
Ben gözükmüyorum zaten. Sorun yok.
Nevalemiz.
Fakir. Fakir nevale.
<laughs>
Mekanda bir şey yok.
Mekan. Bu şekilde işte bir şey söylemek isteyen var mı? Belli olmuyor huyu. Al aklını başına.
Hadi kadar.
Suyun kaynadı suyu.
Gel
Suyun kaynadı suyu.
Kaçının ben başa alırım.
Gel.
Ne tarafa döneyim?
Bu deliler ne yapıyor?
Trabzonluk yer.
Ateşlerinde yanlar mıyım bilerek, koyun içinde oyun, belli olmuyor huyun. Al aklını başına, suyun kaynadı suyun. Oyun içinde oyun, belli olmuyor huyun. Al aklını başına, suyun kaynadı suyun. Al aklını başına, suyun kaynadı suyun.
Hadi hareketlenin be. Ay öyle de cümleye bak. Abla yapma. Bak. Kim görüyor bizi? Ben görmüyorum. Şurada var birileri. Ha, biliyor musun öyle?
Aha.
Ben bilmiyorum.
Ay sonunda eve geldik. Çekemedim size. Çünkü karanlık falan olmuştu. Böyle bir alelacele eve geldik. Bugünlük benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın bu arada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>